Evet efendim, herkese selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, bu videoda PlayStation Store'daki indirimler gezegeni başlığı adı altında ki şeylere bakacağız. İndirimdeki oyunlara bakacağız. Bu kampanya zaten daha yeni başladı. Şimdi efendim şöyle bir durum var. Ee, ben her zaman e, videoya kaydetmeden önce zaten şurada görüyorsunuz siz de. Bir eleme yapıyorum. Tam sürüm oyun diyorum. Oyun paketi diyorum. Hep premium sürüm diyorum. Ona göre ki e, diğer şeyleri elemiş oluyorum. Daha iyi oluyor bana göre. Şimdi efendim yani ekstradır, ek pakettir, kostümdür, bilmem nedir, onlarla uğraşmıyorum. Diğersi de şunları bunlara eliyorum otomatikman. Şimdi efendim hiç vakit kaybetmeden ne yapıyoruz? Hemen oyunlara bakıyoruz. İlk başta zaten şeye koymuşlar. Call of Duty Modern Warfare üçü koymuşlar ve fiyatı da bin lira. Çok yüksek. Yani bayağı yüksek. Bu fiyata bence alınmaz. Yani Call of Duty hayranları bile bir düşünsün derim yani. Ee, normalde fiyatı iki bin liraymış zaten. Bir de eğer yanlış hatırlamıyorsam bu oyunu da pek beğenmemişler diye aklımda kaldı yani. Yani bilemiyorum. Ben bir Call of Duty hayranı değilim. Şimdi efendim G T A beş sekiz yüz yirmi beş lira. Çok değmez. Hogwarts Legacy. Yani bu arada şöyle bir durum var. Ee, oyunlar indirime giriyor eyvallah ama gene indirime girdiği halde çoğu oyunların fiyatı maalesef çok yüksek bizim e, para birimimize göre. Yani bütçemize göre e, bayağı yüksek yani. O da aklınızda bulunsun. Şimdi efendim yani yapacak bir, bir şey yok. Piyasa böyle. Yani e, durduk yerde bir artış zammı yaptılar. Yani bin beş yüz iki bin liralık oyunları üç bin lira dört bin lira yaptılar. Maalesef fiyatlar bir sapıttı yani. Neden kimse olduğunu böyle bilmiyor şu anda. Şimdi efendim Sea of Thieves dokuz yüz on lira. Değmez. Eski bir oyunsun sen. Tamam, PlayStation yeni geldi ama değmez yani. U F C bin dört yüz elli. Gerek yok. Resident Evil dört bin elli lira. Çok bir indirime girmemiş açıkçası. Ee, fiyatı yüksek mi yüksek ama güzel bir oyundur. Tavsiye ederim. Çünkü yani niye tavsiye ederim bu oyunu? Bu oyunu en az üç dört kez bitireceğiniz için, bayağı bir zaman harcayacağınız için tavsiye ederim. Hogwarts Legacy ile eğer illa oynayacağım diyorsanız onun da hakkını vermeniz lazım. Savaş mekanikleri çok güzel ama ana hikayeden gitmeyin. Yani ana hikayeden de gidin tabii de yan görevleri de yapın. Anca o zaman ee, ödediğim paranın hakkını aldım dersiniz yani. İyi kötü. Şimdi efendim Alan Wake iki yedi yüz on beş lira. Şahsen bu tarz oyunlar benim ilgimi çekmiyor. Ee, ama tabii se-, seven bir kesim de var. Yani uygun diyebiliriz. PlayStation beş oyunu olduğu için uygun diyebiliriz efendim. God of War Ragnarok iki bin sekiz yüz lira fiyatı var. Bir PlayStation beşte oynamak istiyorsanız bu oyunu iki bin sekiz yüz lira normal fiyatıymış. Şu anda bin yedi yüz otuz beş lira. Eğer PlayStation dörtte oynayacağım diyorsanız bin dört yüz yirmi beş lira. Yani ilk çıktığında sekiz yüz lira falandı. Öyle hatırlıyorum ben. Sonra işte, e, bin küsür falan yaptılar. bin yüz, bin iki yüz, bin iki yüz öyle bir şey oldu. Şimdi ise iki bin sekiz yüz lira.
Tom Clancy sen eski bir oyunsun. Diablo dört yedi yüz seksen lira. Yani bunu aldığınız zaman ee, nasıl diyeyim? Bunun bir sürü sezon paketi vesaire bilmem ne var. Yani bu oyuna giriştiniz mi e, hayatınız bu oyun olur. Aklınızda bulunsun. Tekken sekiz iki bin yedi yüz otuz lira değmez. Assassin's Creed Mirage sekiz yüz yetmiş beş lira değmez. Star Wars <laughs> değmez. <laughs> Değmez kelimesini bayağı bir kullandım galiba ya. Ee, A Way Out iki yüz on lira. Yani iki kişilik bir oyunsun da değmezsin ya, açık konuşayım, değmezsin yani. Call of Duty Modern Warfare iki. Eski bir oyun ama fiyatı en azından seksen beş lira. Kütüphanenizde bulsun. Bir sigara parası yani, bir şey değil. Last of Us Remastered. Eğer hiç bu oyunu oynamadıysanız e, bunun e, Part bir versiyonu da var. E, PlayStation beşe uyarlanmış sürümü de var. Tabii ki o pahalı. Ama benim sadece PlayStation dördünüz varsa e, üç yüz elli lira bu oyun kesinlikle alınır. Ha, Deluxe seriniz varsa gene de bu şekilde ücretsiz şekilde, e, para vermeden de oynayabilirsiniz. Ayrı bir şey. Unravel iki yirmi beş lira bence alınır yani. Sonuçta platform oyunu. Dediğim gibi az önce bir sigara altına seksen lira. Alın, oynamasanız da bile kütüphanede dursun. Ben aldım, kütüphanede duruyor, hiç bakmadım bile yüzüne. Platform oyunu hoşunuza gidiyorsa neden olmasın. yirmi beş liranın şeyini yapmıyorum yani. Şimdi efendim Red Dead Redemption iki Ultimate Edition fiyatı iki yüz beş lira diyelim. Kesinlikle değer. Yüzlerce saat gömeceğiniz bir oyun çünkü kendisi. Ee, ama ana hikayeden giderseniz sadece otuz kırk saatte bitirirsiniz. Ki bu fiyata gene değer, o ayrı bir şey de. Ama hakkını vermek istiyorsanız dediğim gibi en az bir iki yüz saat, üç yüz saat gömeceksiniz. Her şeyi yapacaksınız. Şimdi efendim Borderlands'leri geç, Shadow'ları geç. Bunu sizler eski oyunsunuz. Call of Duty Modern Warfare Remastered demiş. Sen bayağı bir eskisin yani. Borderlands'in ilk çıkanı kırk yedi lira. Olur. Sırf fantazi, fantazi olsun diye alınır yani. Spider-Man Miles Morales iki yüz otuz lira bir fiyatı var ama ekstra elinize varsa oynayabiliyorsunuz. Onu da geçtim ben, iki yüz otuz liraya da bence alınır yani. altı yedi saatte bitiyor. Bence alınır. Resident Evil Biohazard iki yüz seksen lira. Kesinlikle alınır. Güzel bir oyun bu çünkü, tavsiye ederim. Bunları geçelim abi. Yani elimden geldiğince yani genel kitleye hitap edecek oyunları seçmeye çalışıyorum da o yüzden. Skyrim'i geç. Jedi Survivor bin sekiz yüz lira değmez. Need for Speed diyor. Okey. Bence olur. yüz beş lira diyor. Alınır, niye alınmaz? Doom Eternal Standard Edition yüz on sekiz lira. Eğer hiç oynamadıysanız ee, kesinlikle şey yapar. Ee, değer yani. Hatta bir de şöyle bir şey var. Acaba şu şey mi? Bir bakmam lazım. Part bir, Part iki var mı bunda? He, yok. Dur bir ona da bakacağım ben şimdi.
Ee, bir, bunun bir paketi var da. Part bir, Part bir demiş. Part bir bir de Part iki olacak bunu da. Hangi, hangi paketteydi onu hatırlayamadım. Part iki demiş. Ayrı mı satıyorsunuz anlamadım ki. Şu anda onu göremedim. Neyse. Sonra yani bu sürümde alınır yani. Şimdi efendim. Biz devam edelim. Çünkü bunun bir sürüm vardı. Part bir, Part iki de içindeydi yani de. Onu göremedim ben. Ama dediğim gibi yani yüz on sekiz lirada bu alınır yani. Ama yorucu bir oyun. Şimdi efendim. Diablo üç sen eskisin abi. Resident Evil yüz yetmiş beş lira. Eski bir oyun ama oynamadıysanız neden olmasın. Fantezi, fantezi yapmak için birebir. Remnant ilki. Yo, Remnant ikiymiş o, pardon. Hmm. Bilemedim. Doom ama bu ilk çıkanı, e, iki bin on altıdaki ilk çıkanı yanlış hatırlamıyorsam. Yıl olarak ilk çıkanı yüz kırk lira. Bu da değer yani, kesinlikle değer. Bence listenizde bulunsun eğer yoksa. Şimdi efendim. Dead Space bin yüz elli beş lira demiş. Yok abi, çok fiyatın çok yüksek. Resident Evil dört. Bu eskisi ama ya. Yani eskisinde oynarım diyorsanız eyvallah da biraz uğraştırır yani sizi, alışamazsınız. Ateş ederken çünkü hareket edemiyorsunuz, sabit kalıyorsunuz, bayağı bir tuhafınıza gider. Village dört yüz seksen lira. Bana fiyatın biraz yüksek gibi geldi ya. Gene de oynanır mı? Oynanır. Red Dead Redemption bir ve iki yedi yüz on beş lira, yüksek, değmez. Returnal PlayStation beşiniz varsa üç yüz on liraya para verdiğinizde değer mi? Bence değmez. Yani yüksek bir meblağ değil biliyorum da. Ya, ekstra üyeliğiniz vardır diye tahmin ediyorum. Ekstra üyeliğinizle oynayın. Defalarca öleceksiniz. Sinir krizi geçireceksiniz. Ondan sonra kapatacaksınız, sileceksiniz. Gerek yok. Mass Effect Andromeda. Bu tarz oyunları seviyorsanız yüz seksen lira bence değer. Şimdi abi. Başka neler var? Wolfenstein The New Order yüz yetmiş beş lira. Kesinlikle değer. Oynamadıysanız eğer bir şans verin derim. Lies of P bin yüz altmış lira. Fiyatın yüksek ya. Zaten Game Pass'ten Game Pass üyeliğiniz varsa para vermeden oynayabiliyorsunuz. Gerek yok.
Evet, bunları geçelim. Şimdi abi. Resident Evil üç. Yok, istemiyorum seni. dört beş saatlik bir oyun için bence değmez. Ha, fiyatı gene bir şey değil aslında. Yani iki yüz altmış üç lira diyor. Alınır mı? Tabii ki de alınır da. Ama dediğim gibi dört beş saatlik bir oyun sonuçta. Çok uzun bir oyun değil yani. Deathloop beş yüz lira. Değmez. Killzone üç yüz elli lira. Ekstra üyeniz oynayın geçin. Para harcamanıza gerek yok. Heh, bak Resident Evil ikiyi alın abi. üç yüz elli lira diyor. Kesinlikle değer. Oyunun hakkını verirsiniz. İki karakterle ayrı ayrı oynuyorsunuz zaten yani. Oyunu iki yüz sefer bitirirsiniz. Şimdi abi. Ee, Titanfall iki. Fiyatını yüksek hocam, kusura bakma. Injustice iki. Hmm. yüz doksan beş lira. Fena değil aslında ya. Eğer Injustice yani arcade oyunlarını seviyorsanız bence bu fiyat alınır. Daha ucuzları var mı? Var tabii ki. Ama sadece PlayStation üzerine düşünürsek bence alınır. Persona beş. P S dörtte iki yüz yirmi beş lira, P S beşte beş yüz yirmi beş lira. Ee, yani çok iyi İngilizceniz varsa bir şans verin derim. Ama dediğim gibi yani bu oyuna da hayatınızı gömersiniz. Bakalım bakalım. Old Blood yüz yetmiş beş lira. Ekstra elinize oynayın geçin abi, hiç uğraşmayın. Ee, Diablo iki Prime Evil koleksiyonu yüz kırk lira. Bence alınır. Deus Ex Mankind Divided yüz elli sekiz lira alınır. Control bilemedim. Şimdi bilemedim yani. Ya ben bu Control'ü oynadım. İyi oyun dediler. İyi oyun dediler. Oynadım iki üç saat. Hatta belki de dört saat oynamışımdır. Sıkıldım abi. Ya bilmiyorum. Belki de bende bir sıkıntı vardı. Şimdi abi. Ee, bunlara baktık zaten ya. Youngblood'a. Bence yükseksin sen ya. Gerek yok.
yüz yetmiş beş liraya Young Blood demiş. Old Blood da var gerçi de. Şimdi abi artık pek bayağı bir şey yaptık çünkü bir de şeylere bakmak istiyorum. Hiç şeylere denk gelmedim. Bir Batman'lere bakalım bir. I am Batman. Varsa da ben yani gözümden kaçmış olabilir, ona bir şey diyemem. E niye çıkmadı? Batman yok musun? Ha, çıktı. Batman, oha. Oha Batman, oha, bu ne lan? Heh. Kesinlikle değmezsin. Last of Us'a bakalım. Onlar ucuzlamış mı? Last of Us Part ikiye bakacağım. Yok. Ucuzlamamış. Yüksek abi. Yüksek yani. Değmez. Fiyatın yüksek. Maalesef yüksek. Şöyle bir ana sayfaya gelelim. Zaten burada size de görüyorsunuz. İndirimler gezegeni yüzde yetmiş beş indirim fırsatı diyor. Ee, Spider ikiye bakalım. Kaç lirasın sen? Oo. Yani alacaksanız tabii ki e, deluxe sürümünü alın. bin yedi yüz lira daha mantıklı. Ama ucuz mu değil. Bir de PlayStation beş sürümü bu. Aklınızda bulunsun yani. Sa- sadece PlayStation beşte çalışıyor. Astrobot. Sen çıktın değil mi? Aynen çıkmışsın. Ne kadar senin fiyatın? <laughs> iki bin beş yüz lira diyor. Bilmem ne sürümü de iki bin sekiz yüz lira diyor. Tamam, güzel oyun eyvallah da. Bu arada oyunlar hakkında bir genel bir konuşma yapmak istiyorum. Öyle bir video çekmek istiyorum yani. Astrobot artık iyi oyun diyoruz yani. Oyunsu, o da oyunsuzluktan yani oyun kıtlığından dolayı daha doğrusu. Ha, adamlar bu oyunda şimdi e, haklarını yemeyelim. Eyvallah, güzel oyun yapmışlar. Güzel platform oyunu yapmışlar ama platform oyunu abi sonuçta üç boyutlu platform oyunu ya. Neyse, o konuyla alakalı bir video çekeriz gerekirse. Evet, şey ne kadar? Sen zaten daha iyi, sen ucuz almışsın da aklıma şey geldi ya. Ee, Ghost of diyelim. Zaten çıkar o. Tsushima. Zaten söylemiyorum. Yok, bir indirim falan gir yok in girmemiş. Ghost of Tsushima'ya bakayım dedi de. Bakayım dedim, indirim yok. Yapacak bir şey yok abi. Artık bundan sonra her zaman indirim kovalayacağız. Her zaman. Her zaman indirim kovalayacağız.
Evet efendim. İndirimler gezegeni yüzde yetmiş beş indirim fırsatı başlığı adı altında ki oyunlara baktık sizlerle beraber. Şahsen işte bazı oyunlar e, fiyat olarak bence kurtardı. İşte R D R iki olsun, ondan sonra Resident Evil'lar vesaire olsun. Bence kurtardı günü. Ee, bakalım şimdi okullar da açıldı zaten. Ee, ilerleyen günlerde belki yine bir indirim yapar da şöyle aklı başında. Onu, onu tekrardan videosunu çekerim ben zaten sizlere. Umarım sizin de beğendiğiniz oyunlar olmuştur diyorum. Başka videoda görüşmek üzere.